Öncelikle arkadaşlar 441 abone olmuşuz. Bunun için de hepinize çok teşekkür ederim ve bir tane vlog kanalım var. Eğer aktif olacaksanız, her videomu izleyecekseniz bu kanala abone olmayı unutmayın. Haftada 2-3 video atmaya çalışacağım. Hemen videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, bir mola ve bugün sizlere CS:GO'da nasıl daha az ping alınır onu göstereceğim. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atmayı unutmayın. <coughs> Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 65 ping alıyorum ve şimdi biraz da internet hızımı falan göstereceğim sizlere ve siz nasıl bu kadar ping alabilirsiniz onu da öğreteceğim. Evet, şimdi kendi internet hızımı sizlere göstermek istiyorum. Yükleniyor ve 53 ping, 2.75 ortalama. Upload hızım da yüklensin bakayım. 0, ortalama 0,60. Yani 65 oluyor bazen. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 170 Finamanova 1. Arkadaşlar bu benim gerçek hesabım değil. Birkaç yorumda gördüm. Bu benim gerçek hesabım değil. Ben bu hesapta sadece trollemek için ya da bir şeyler yapmak için, gördüğünüz gibi zaten her zaman da banım oluyor bu hesapta. Şimdi sizlere CS:GO'da rekabetçi nasıl daha az ping alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle seçeneklere tıklıyorsunuz, oyun ayarları diyorsunuz ve burada kabul edilebilir en yüksek eşleştirme pingi var. Bunu gördüğünüz gibi 80, 70, 68'e sabitliyorsunuz. Şimdi bir oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar, evet arkadaşlar şu an 90 ping alıyorum ve bu pingimi nasıl düşürdüğümü göstereceğim. Burada adamlar var. Ben çaktırmadan burada durayım. Şimdi pingimi nasıl 60-70'e düşürdüğümü göstereceğim. Öncelikle Wi-Fi'nizi kapatıyorsunuz. Hani telefonunuzdaki erişimleri kapatıyorsunuz. Bu adam beni nereden gördü? Sonra burada gördüğünüz gibi videolar falan var. Onları da kapatıyorsunuz. Ve sadece şu an beklemeye bekleyin. Bekleyin 72 ping. Ve arkadaşlar ölüm maçında olduğum için fazla ping almam normal. Şimdi şöyle bekleyelim hatta biraz da. Eğer rekabetçi maçına girerseniz daha az ping alırsınız. Dediğim gibi internetinize reset atarsanız, mesela durmadan internetinize reset atarsanız, hop, internetinize durmadan reset atarsanız sonra Wi-Fi'nize az kişi girerse hiçbir şekilde yüksek ping almazsınız. Fakat bu bölgeden bölgeye değişir arkadaşlar. Ben Ankara'da olduğum için tabi bu bir ayrıcalık. Başka şehirlerde mesela daha doğu bölgelerde daha az ping de alabilirsiniz. Daha çok da ping alabilirsiniz. O sizin internet erişiminize bağlı. Şimdi <coughs> Bazı şeyler var. FTF Fest mi ne işte FTF Fest falan diye onları kullanarak da 10-15 ping daha indirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki aradığınız sonuç bu değildi. Fakat ben de böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hop, şunu da öldürdüm mü kapatacağım. Görüşürüz. Bay bay. Şu an 69 ping. Bay bay.